Teşekkür ederim. Şimdi aslında olaya şu açıdan bakmamız çok önemli. Buradaki olay, biz yıllardan beri Faruk Başkanımızı da tanıyoruz. Böyle bir kişi değildi. Siz de tanıyorsunuzdur mutlaka. Bir sağlık durumu oldu, ne oldu bilemiyoruz. Ama bizim konumuz bu değil şu anda. Bizim konumuz, konu adalete gitmiştir. Adalet gerekeni yapmıştır. Bizim konumuz futbol disiplin talimatı ile ilgili. Biz gerekeni yaptık, sevkleri yaptık. Hem Faruk Bey ile ilgili hem de Ankaragücü ile ilgili. Şimdi disiplin kurulumuz geçtiğimiz sene ne karar verdi? İçtihatlar ne? Futbol kulüpleriyle ilgili düşüncelerini onlar karar verecekler. Şu anda biliyorsunuz bizim onlara şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın deme bir yetkimiz yok. Yetkimiz olursa nasıl mahkemelere bir bakan, cumhurbaşkanı müdahale edemiyorsa biz de hukuk kurulumuza müdahale edemeyiz. Kim müdahale edebiliyor? Tahkim. Yani nasıl şeyde üst mahkemelere istinafa gidiyor, Yargıtay'a gidiyor. Bizim de üst kurulumuz tahkim. Tahkime gidilir. Eğer tahkim onların verdiği kararla ilgili bir düzeltme yapmak isterse yapar. Onun için şu anda benim burada bir karar söylemem son derece yanlış olur, bir yönlendirme olur. Onun için bu konuda herhangi bir söz sarf etmek istemiyorum.